Tekrardan merhaba, ben Furkan Enes Polat, Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün Wemos uygulamasını LCD ekran göstererek, oraya yazı yazdırarak uygulayacağız. Oraya yazı yazarak uygulayacağız. Bunun için Arduino, Wemos kartı, özür dilerim, Wemos kart, breadboard ve LCD ekranımız şart. Şimdi bunun bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Bunun için şöyle göstereyim. Wemos kartımızın 4 tane bacağı var. SCL, SDA, VCC ve GND. Burada SCA ve SDA bacaklarının Wemos kartında zaten burada karşılığı var. Öncelikle onları geçirelim. Siyah kablomuz SCL. Geçirdik. Kırmızı kablomuz SDA. Bunu da Wemos kartımızın şurasına SDA kısmına geçiriyoruz. Geriye beyaz kablo ve kahverengi kablo kalıyor. Beyaz kablo VCC. Bunu da breadboard'umuzun artı kutbuna, artı kısmına, GND kısmını da GND topraklama yani kahverengi kabloyu da buradan aktarma yapıyoruz. Dişi erkek kablomuz çok az bitmiş. Bunu da GND topraklamayı eksiye bağlıyoruz. Bağlantımız bu şekilde. Bağlantımız bu şekilde olacak. Şimdi kodlama kısmına geçelim. Kodlama kısmında hocanın verdiği linke, hocanın verdiği videonun altında bazı linkler var. Burada ne diyor? Kütüphane, adres ekleme falanlı filanlı. Biz şu iki linki kullanmıştık zaten. Bunun için diğer linkimiz şu. Bu linke tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada şuna tıkladığımız zaman, üstteki dosyaya tıkladığımız zaman bu dosyayı indirdi. Bu kütüphaneyi indiriyor yani. Bu kütüphaneyi zaten ben indirmiştim. Burayı kapatıyorum. Ve masa üstüne sürükledim onu. Bunu şimdi bizim Arduino'ya eklememiz lazım. Öncelikle Arduino'dan yeni bir örnekler dosyasından şuradan dosyaya tıklıyoruz. Örnekler.
Yukarı çıkıyoruz. Basics ve Blink diyoruz ve yeni dosya açıyoruz. Yeni dosya bu geliyor karşımıza. Şimdi buraya biz kütüphaneyi ekleyeceğiz. Bunun için taslak diyoruz. Library ekle, yani kütüphane ekle. Şuna tıklıyoruz. Masa üstünden burayı seçiyoruz ve open diyoruz. Ben yüklediğim için zaten bu hatayı kütüphane zaten var diyor. Şimdi bu kütüphaneyi yükledikten sonra bir şey daha yapmamız gerekiyor. Örnekler kısmından yeni bir kod sayfası açacağız. Uyumsuz aşağıda ve Hello World'a tıklıyoruz. Hello World'a tıkladıktan sonra şöyle bir dosya açılıyor. Bu dosyada ne yazdırmak istiyorsak, bakın zaten iki tane kütüphanemiz eklenmiş hash komutuyla. Buraya ben ya sabır yazdıracağım. Çünkü sabır çok önemli bir şey. Bir de IoT ödevi. Nesnelerin internet ödevi sığmadığı için IoT ödevi yazıyoruz. Şimdi biz bu kodu yükleyeceğiz. Bunun için tekrar programını alıyorum. USB kablom var. USB kablomu bilgisayara bağlıyorum. Bilgisayara bağladıktan sonra yükleme kısmına basıyorum. Zaten araçlar kısmında portun giriş yapmıştık. Kart bunu seçmiştik. Wemos kartını seçmiştik. Yükleme biraz geç olacak. Arduino gibi hızlı olmuyor. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Gördüğünüz sol alt köşede yükleniyor ve yüklendi. Evet, yükleme kısmında, bağlantı kısmında, yani şu kısımda SDA'yı yanlış yere takmışım. Yani bir yanına takmışım. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Evet, şu SDA kısmını kırmızı kabloyu bir yanına takmışım. O yüzden yükleme tamamlanmamış. SDA kısmını SDA'ya taktıktan sonra Wemos kartında gördüğünüz gibi yazı çıktı. Şimdi biz bunu LED uygulamasını yapacağız. Bunun için geri dönüyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela burada biz neden 3.0 falan yazdık ya da 0.1 yazdık? Bu demek oluyor ki bu ekrana yazdırırken 3 satır boşluk bırak, ondan sonra başlat demek. Yani ya sabırı 3 satır sonra yazıyor. Gruptan ders mesajlar. Burada da 0.1 yaptık ya mesela. 0.1'de 0 satır bırak. Öyle yazıyor. Mesela IoT ödevini 0 boşluk bırakıp yazdı. Ama ya sabırı 3 boşluk bırakarak yazdı. Bu da bu anlama geliyor. Evet, şimdi LED kısmına geldik. LED yakma kısmında da yani Wemos kartımızda hem LED yapıp hem açık kapalı anahtarlarını yapacağız. Ekranda mesela LED yandığında açık, LED kapandığında cihaz durumu kapalı. Bunun şeyini yapacağız. Bunun için burada LED kodunun kopyalıyoruz ve burada gördüğünüz gibi LED yakma, söndürme kodu var. Ve buradaki kodumuzun void loop kısmına, zaten burası boştu, döngü demek void loop. Buraya kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. Ve burada yeni bir pin modu ekledik. Az önce şuradaki pin modu, yani D9 çıkışını kopyaladık ve setup'ın altına buraya ekledik. Şimdi biz bunu ekledikçe kütüphaneye kaydoldu, tamam mı? Ondan sonra buradan print ya sabırı yazdırdık. Bekledik. Yani üçüncüye yazdırıyoruz. Sonra birinciye yazdırıyoruz. Sonra 3 saniye bekliyor. 3000 milisaniye yani. Burada yeni bir cihaz durumu komutunu ekledik. Bu cihaz durumunu mesela kapalı mı açık mı onu göstereceğiz. Yani kapalı olduğunda mesela LED kapalı olacak. Açık olduğunda LED açık olacak. Cihaz açık olacak. Bunu da ekledikten sonra devremizi çalıştıracağız. Bağlantılarımızda hiçbir değişiklik yok. Aynı bağlantılar, sadece kodlamayı değiştirdik. Ondan sonra başka diyeceğim bir şey yok. Şimdi cihazımızı sökelim. Bilgisayardan şu an cihazımızı söktük. Cihazımız kapalı. Bu cihazımızı tekrardan takıyorum. Cihazımızı taktık. Ya sabır yazısını gördük en başta. Sonra buradan yüklüyorum.
Kodlarımızı yükledikten sonra cihaz kapalı, cihaz açık kısmını göreceğiz. Aynı zamanda Wemos kartımızda da LED'ler yanıyor.